Merhabalar arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? İçli köftenin dışını hazırlıyorum. İçini biliyorsunuz ki topak topak yapmış bırakmıştım. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoma başlamadan önce yayınımı, yayınımı diyorum, videomu izleyip beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar şurada üç su bardağı köftelik bulgurum var. Şurada e, birazcık kıymam var. E, iki yüz elli gram kadar bu defa, çünkü tavuk eti bunu çok güzel çeviriyor. Birazcık e, bir yüz yüz elli gram kadar tavuk etim var. Bir tane yumurtam var, reyhanım var. Elazığ usulü içli köftenin, harput köftenin olmazsa olmazı tuzum var. Pul biberim var, toz biberim var. Toz biberi niye koydum? Ee, biber salçası, domates salçası falan koymayacağım. Rengini çevirsin diye koydum. Bunu bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi şurada suyum var. Bandırıp bandırıp iyice yoğuracağım. Çiğ köfte gibi mükemmel bir hal aldıracağım buna. Tabii sizler beni izleyip beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Hatta birazını tek elle yaptığım için birazını beraber yapalım. Şuradan suya bandırıyorum. Arkadaşlar eti taş gibi olur bu var ya. Yumurtası, kıyması, baharatları birazcık böyle alıp yoğuruyorsunuz. Bilmeyenler için. Normalde bunu soğan falan da rendeliyorlar ediyorlar da ben yapmadım valla. E, çünkü içli köfte de yapacağım için yapmadım. Harput köftenin dışında seviyorum ama içli köfte de sevmiyorum. Evet. Taş gibi dağılmayan şey. Bunu aslında e, bazıları yarma falan da bırakıyormuş. Nasıl bir şey o ben bilmiyorum. Önce etimiz, etim bayağı bir bol gözüktü valla. Sonra oo, suyum çok soğuk. Birazcık ılık su alayım. Heh. Evet arkadaşlar. İçli köfte yapamıyorum diyenler izlesin beni. Bunu böyle sakız gibi olana kadar iyice yoğuracağız. Tabii ben hepsini kameranın karşısında yoğurmam mümkün değil. Size şöyle bir nasıl yaptığımı göstermek için çekiyorum. Gerisini de kapatacağım. Yani iki elle girişip böyle çiğ köfte gibi bandıra bandıra yoğurmam lazım. Şu anda bile toz top oldu bu. Arkadaşlar köftemin içerisinde tavuk kıyması olduğu için çabuk katılaşıyor. O yüzden bırakın beni, ben gideyim bunu yoğurup geleyim. Böyle.
Evet arkadaşlar, açıldı mı? Heh, köftemi iyice yoğurdum. Çiğ köfte gibi. Şunu şöyle çekeyim. Hı. Açıyoruz içine. Buzluktan çıkardığım harcımı koyuyoruz ve güzelce kapatıyoruz. Şöyle. Sadece ellerimi alıyorum değil mi? Şöyle arkadaşlar, içli köfteyi özellikle çek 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 demiştiniz. Yakın plan çekimini yapmaya şey yoktu bende. Şöyle buzluktan dondurduğum iç harcımdan bırakıyorum. Kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Birkaç tane yapayım size böyle. Çok pratik oluyor arkadaşlar böyle. Tam böyle kapattık. Bu sefer bir tık ince yapıyorum. İnşallah dağılmaz. Bunları ister tekrar buzlukta, zaten içi çözülmemiş oluyor, dondurursunuz. İster de hemen suyunuzu kaynatır, pişirirsiniz. Emin misin <laughs> çektiğine canım? Şöyle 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 şöyle. Çok pratik değil mi böyle? İçi donunca hop. Çünkü bunu özellikle göstermek istiyorum. Bakın. İyice çiğ köfte gibi yoğurduk. Şimdi de ah, bu sefer dağılmama garantili. Çünkü içerisinde tavuk kıyması var, yumurta var, azıcık azıcık. Yani yarım kilonun üçte biri falan. Tavuk kıyması da zaten çok sert yapıyor. Hı? Kaç dakika oldu?
Şöyle inşallah çatlamaz, bu çok ince oldu. Arkadaşlar, harput köfte için de şöyle yapıyoruz. Şöyle top. Şu. Biraz iri oldu ama şöyle. Bu da harput köftemiz. Aradaki tek numara o arkadaşlar. Ne kadar küçük yapsanız o kadar daha güzel oluyor harput köfte. Ama ben şöyle sizin için bir göstereyim. üç dakika mı olmuştu diğeri? Hmm. Çok uzatmadan göstereceğim. Çünkü bunun uzun vlogunu yapmıştım size. Arkadaşlar şöyle açıyorsunuz. Açıyoruz, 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 açıyoruz. Bakın şöyle çanak gibi açıyoruz. Dondurulmuş iç harcımız, kıymalı bu. Hı. Şöyle arkadaşlar, ben diğerlerini yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu kadar içli köfte çıktı dolaptaki iç harcımdan. İç harcımda da ne var? Kıyma, soğan, tuz, pul biber, karabiber. Canınız ne isterse. Şurada harput köfte içinde kaldı. Yani bir nevi analı kızlı da diyebilirsiniz. Bunu da hemen gelip kurumadan analı kızlının dışını şeyi, harput köftenin köftesini şey yapacağım, dökeceğim. Evet arkadaşlar, harput köftemi de yaptım. Bunu da yoğurmuş oldum. Bunu da şimdi atacağım buzluğa. Ne zaman istersek o zaman yapıp yiyeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Size de bu videomu bir güzel editleyip getireyim. Sonuna pişirilmiş haline atar mıyım bilmiyorum. Bakalım. Bekleyin, devamı geliyor. Arkadaşlar yemeğimi hazırladım. Buzluğa bir kısmını, bir kısmını da buzlukta e, yer yoktu. Böyle ot mot doldurmuşum biliyorsunuz yazdan. Ay. Buzluğa e, değil, şeye koydum. Buzdolabının üst tarafına koydum. E, zaten bizimkiler de dayanamadı. Bu akşam pişir diyorlar. O yüzden bu akşam pişireceğim. Yani videonun devamında içli köftenin pişmiş hali var. Evet arkadaşlar, içli köftelerimi şokladım. Sonra buzdolabı poşetlerini aldım. Şimdi kaldırıyorum. Yavaş yavaş tüketeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu suyun böyle olduğuna bakmayın. Bu kütür kütür böyle kaynayan, gürül gürül mü, fokur fokur. Heh. Fokur fokur kaynayan bir suydu. Şimdi attım köftelerimi. Kaynayacak. İyice bir kaynayıp pişecek. Misler gibi olacak. Dış suyuna tuz atmadım. Çünkü içi biraz tuzluydu. Ha şeyinde ne var, suyunda ne var derseniz arkadaşlar, tuz, salça, pul biber falan seviyorsanız yapabilirsiniz. Ben çocuk da var diye pul biber atmadım suyuna. Salça, yağ, pul biber. Kavuruyorsun, üstüne su ekliyorsun. Su fokur fokur makarna suyu gibi kaynıyor. Ondan sonra köftelerini atıyorsun. Evet arkadaşlar, içli köftelerim hazır. Dumanı üstünde, dumanını dumanını savurdum. Böyle Atanamayan Öğretmen kanalına abone olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben birazcık suyuyla da biraz soğuyunca seviyorum. Sonra yanına yoğurtla servis yapacağız. Misler gibi. Şöyle bir tane. Midem yanıyor, yanına yoğurt, şey soğan falan ya da turşu alsam ne güzel olur ama zaten midem yanıyor, boş ver. Hmm.